Çektiğimden haberi yok. İnceden inceden manitaları kesiyor. Alışveriş merkezindeyiz. Arkasında bir tane deli top oturuyor. Onu çekemiyorum. Ama öyle kollarını sıvadı. Öyle manitaları kesiyor. Önlü arkalı bakıyor amcam bak. Al. Ceni, güzel karılar var değil mi? Ya aman sana da karı beğendiremiyoruz anasını satayım. He?
O da hep Alman.
Sana da şey beğendiremiyor, hatun beğendiremiyoruz. Alman olsun. Beğenmiyor mu Ceni? Sana da karı beğendiremiyoruz arkadaş.